Bir gerçek var. Kibar olmak, ezik olmak demektir. İnsanlar kibarlıktan, anlayıştan anlamaz. İnsanlar öküz, öküz, öküz olmaktan, yani öküzlükten anlar. Sen onlara kibar, kibar bir şekilde yaklaşırsan karşı taraf senin kibar olduğunu düşünmez. Senin ezik olduğunu düşünür. Maalesef insanlar in-, insanlar bir pisliktir. Bu pislik senin, e, kibar olduğunu düşünmez. Senin ezik olduğunu düşünür. Senin zayıf olduğunu, senin özgüvensiz olduğunu düşünür. Ve düşündüğü anda seni ezer. O anda, orada ezer. Bu bir gerçek. Hayatımda çok pislik gördüm. Bunlarla yaşamak zorunda kaldım. Fakat şunu fark ettim ve şunu yaptım daha doğrusu. O pislikse ben ondan daha pislik oldum. O deli ise ben ondan daha deli oldum. Yani o neyse ondan daha kötüsü oldum. Bu gereken bir şeydi. Bu pi-, bu pisliklerle mücadele ettim. Ve bu pisliklerle böyle yani adam sen deliysen ben senden deliyim kardeşim. Şu, bu, bu içimdeki o canavarı onlara yansıttım. Ve o yüzden insanlar, e, kibarlıktan, anlayıştan anlamaz. Sen ona